Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu Grom'un Paskalya mücadelesi diyor. Bunu bitirmeye çalışacağım. Şöyle genel ödüllerine bakacak olursak cidden tatlı ödüller veriyor kanka. Para zaten en önemli şey. Üçüncü aşamaya kadar gelsek yeterli benim için. Diğer dördüncü aşamadaki kutuların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Gerçi güzel bir rozeti var da başarabilir miyiz? Başaramadık abi demek istemiyorum. Dediğim gibi gittiği yere kadar gitmeyi deneyeceğim. Tek oynuyorum genelde. Biliyorsunuz böyle etkinlikleri. Bakalım. Bugün eve karakterimizle gireceğim. Knockout haritası var. Böyle bir harita. Dedim ki Knockout'ta da eveyi bir deneyelim kanka. Sular falan var. Etrafından uçarak geçeceğiz yani kardeş. Hadi bakalım. İlk maçımıza girmiş bulunmaktayım. Yanımıza B ve Colt geldi. Hadi bakayım kardeşim, ben buradan şöyle inceden gideyim şöyle çaktırmadan. Aa, şurada birisini gördüm sanki. Evet evet, bir kedi. Lan vuramıyorum vuramıyorum. Çaktırmayın. Geldim işte dostum, yüzünüz gülsün be. Şurada mısınız? Çok güzel. Yedirdim ona kanka. Darlayın onu, mükemmelsin. Ona da vurun, ölsün o. Kardeşim bende zıp zıp özelliği var biliyorsun sen. Ha? Bak bu aksesuar yoktu, onu da denemiş olacağım. Oy oy zıpla. Selamun aleyküm kardeşim. Oğlum böceğe niye şey yaptın lan? Heyecan yaptı kardeşim benim. Dur şu ultiyi atayım ben oraya. Ultimi de attım çünkü beleş gibi kanka. Çok kolay oldu ya. Kardeşim geliyorum. Ya internet takılma daha. Nerede bu Colt? Kardeşim böcüğü saldım. Oğlum ne yapıyorsun Colt? Sakin ol kardeş. Ay. Vallahi zıplayamadım kanka. Aksesuara bastım da olmadı be. Ulan Edgar'a bak, ikisini birden tokatladı. Kardeşim naneyi yemedin mi sen şimdi? Bak böcüklerimi saldım, arkadan arkadan geliyorum. Bu maçı satmayacağım lan. Vurun lan onlara. Hop selamun aleyküm. Nasıl zıplıyorum ama. Kardeşim işte böyle yok ederiz. <laughs> Birinci kutumuzu ver bakayım bize kardeşim.
Mommy needs to find a home.
Selamlar canlar. Hadi bakalım. Yapmayın, yapmayın. Kardeşim at gibi gidebiliyorum ya. Ne kadar güzel bir özellik. Sen şurada mısın? Hop selamun aleyküm. Oğlum öleceğim lan, öleceğim. Vallahi öleceğim. Kardeşim ne oldu orada ya? Onu ben alacağım. Bakın kuşçuğum aldı onu kanka. Selamun aleyküm. Mükemmel öldürmedim mi ya? Kardeşim dur şuraya böcüklerimi atayım ben. Kimse görmeden. Sinsi bir yılan gibi. Piper'a yedirdim. Dynamike bize oyunu satıyor. Çaktırmadan şöyle bir zıplayayım onun yanına. Selamun aleyküm kardeşim. Sana da selamun aleyküm. Al bakayım. Kardeşim team kill yapıyorum ya. <laughs> Ne kadar kolay ilerledik. Oğlum bu ne lan? Gene hasar verdi. Hadi bakalım. İnşallah bunu da kolay bir şekilde alabiliriz ya. Dur bakayım şuradan zıplayabiliyor mu? Ova selamun aleyküm. Böcüğümü saldım. Oo Ems Bey. Lütfen rahat bırakır mısınız? Frank vur ona, vur ona, vur ona, vur ona.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Adam man. Gel buraya. Selamun aleyküm kardeş.
Be better, please.
Lily Ivan. Söylemeyi unuttum. Yanımızda bu sefer tabii ki Frank var. Frank'ı çok severim ben biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir ağzınızı burnunuzu kırayım vuruşu. Kardeşim sen öldün. Sen de şunu tutar mısın lütfen? Çiçeğimi oraya attım bak. Geliyorum biricik sana. Sana ecelin olmaya geliyorum kardeş. Selamun aleyküm. Bak karşıdan karşıya nasıl atlanır.
Say this twice.
Oo bir çok güzel vurdun ha. Benim de sana vurmam lazım kanka. Dur bekle birazcık canımı doldurayım. Direkt yanına atlayacağım. At bir tane daha. Selamun aleyküm. Ben vuracaktım ona derken bitirdi. Takımın eline koluna sağlık. Bu sefer ne verecek? Kardeşim gene mi hasar? İyi lan bu sefer tıklama verdi ya. Tıklama daha güzel kanka. Hep hasar vermesin. Arkadaşlar ikinci aşamaya Gale karakteriyle oynamak istedim. Bakalım genelde böyle basketbol maçlarında çok işe yarıyor kanka. Umarım burada da ben oynayabilirim yani. Canlı yedim, sende de bir Gale var. Selamun aleyküm. Ems çok vurdun oğlum. Kardeşim gelme. Gelme atla gömeyim seni. Hop selamun aleyküm. Oğlum adama basket attırdık ya. 3 sayılık attı hem de. Kardeşim var ya çok sinirim bozdunuz. Ben bu maçı size buradan alacağım kanka. Gelin buraya kardeşlerim. Selamun aleyküm. Bir gidin geri. Canınızı yerim sizin ya. Ya donma la donma donma. Shelly bir işe yara. Patlat artık şunu. Ya ben bu Shelly var ya ultiyi bugün sıkacak inşallah ya. Bu maç satılmış gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım ama iş işten geçmemiş daha. Kardeşim Edgar öldün mü lan sen? Oğlum ölmemiş ya. Gel buraya gel buraya Ems. Gel buraya. Selamun aleyküm kardeş. Oğlum bu maçı satmayacağım lan size. Sen bir öl. Lan ölsene lan, 170 can küfürdür be. Oğlum şu Edgar adı neydi ya? Anasını satayım, Emz'i bir türlü öldüremedik ha. Bak şimdi ittirecek. Alın topu da şut çekin lan. Çek. Adam ben. Gol mü? Golenzo. Bak şimdi kardeşim 3 sayılık atışı ben yapacağım ve bu maçı bitireceğiz. O öldü temiz. Selamun aleyküm. Topu versen bana. Hop attın mı? Attın mı? Hadi lan Allah seni alacak kardeşim ya. Mükemmel çekmemiş miydim kardeş? Lan oğlum bir işe yara lan. Koçum bir işe yara lan. Allah sizi alacak. Selamun aleyküm oğlum. Allah'ın lan. Ya kardeşim niye satıyorsunuz bu maçı ya? Çok uzadı bu maç. Gençler gelin buraya artık. Canımı sıkmayın benim.
Lan ver onu. At lan at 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 at. Kardeşim böyle maç gitmez ya. Hadi. Allah seni alacak kanka, topun ağzına bak. Oğlum bak çok sinirlendim ya. Mağlubiyeti böyle mi verecektik? Of bak çok sinirlendim şimdi kardeşim. Bak bu maçı alacağım, tamam mı o yüzden? Gel buraya. Gel lan buraya sen de. Koçum. Kardeşim şut atın lan. Şut nereye vuruyorsunuz ya? Bak böyle atacaksın kardeş. Selamun aleyküm. Aa, atamadım kanka ya. En azından şut attım kardeş. Gel buraya koçum. Lan öldür lan, bir tane vur şuna patlasın. İki sayılık geliyor kardeşim. Selamun aleyküm. Lan girsene artık kardeş ya. Selam ki. Oğlum 100.000 tane attım. Gir artık da. Sekip sekip dışarı çıkıyor ya. Kardeşim biz bu oyunu oynamayı bilmiyoruz ya, yemin ederim. Geldim geldim, attım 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 bu sefer. Kanka girmiyor, top bozuk. Vallahi billahi girmiyor ya. Oğlum neresini atacağız biz bu potanın ya arkadaş. Lan gir artık lan. Gir. Kardeşim sonunda ya. Vallahi billahi sokamayacağız sandım. 25 saniye kaldı. Bırakın lan o topu. Lan Edgar, El Primo dövsene onları kardeşim. Selam sana. Adamsın, at onu da. At onu da. Kardeşim biz son saniyelerde atabiliyoruz. Ben bunu öğrendim. Tamam bak ısındık şimdi. Tamam diğer maçı daha iyi alabiliriz kanka. Sen bir git aşağıya kardeşim. Kardeşim ne güzel kazandık ya. Tamam kanka şimdi ilk maçtan dersimi aldım ben. Tamam bak şimdi daha güzel atacağım. Şutu nereye çekeceğimi öğrendim en azından. Selamun aleyküm Gençler Birliği. Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Ben top bizde sandım, ileri doğru gittim, baktım top ortadaymış ya. Kardeşim verin onu bana. Sen git bir. Ver, şut çekmem lazım. Selamun aleyküm. Sayı lan nasıl sayı olmaz ya. Kardeşim roketi kime atıyorsun? Edgar. Edgar nereye atıyorsun kardeş? Selamun aleyküm, siz bir uçun. Şut ve gol mü? Girdim mi? Göremiyorum. Mükemmel bir sayı kanka. 300 IQ oynamadım mı orada ya? Ha? Kimden ötürü? Senden ötürü mü? Benden ötürü mü? Hop 3 sayılık. Yetiştiremedim kanka. Çok uzaktan çektim ya. Kanka son saniye attım attım diyor. Attım attım diyor. Dibine girdi şut. Ulan kardeşim biz bu oyunu bilmiyoruz yemin ederim ya. Gelin buraya gençler. Nereye gidiyorsunuz öyle ya? Vallahi bütün gücümü kullandım. Adamlar... Ya abi buradan uzatmaya mı gider maç ya? Son 7 saniyede nasıl uzatırsınız siz onu ya? Mükemmel bir atış. Oğlum girmiyor lan bu top.
Oğlum berabere kalmak nedir kardeşim ya? Vallahi arkadaşlar son maçımız artık, ikinci hakkımı da hani bir daha da almayacağım zaten, değmez bir şey için. Anasını satayım, bu nedir ya? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun kardeşim, gel. Kardeşim tertemiz öldürdün de Jesse biraz bir işe yara, git buradan. Patates oldurmayın beni lan. Sinirimi bozmayın lan. Açılın oğlum. Gene vuramadım ya. Tokatı yedik kardeş. Oğlum Colt gelince bu maç satılıyor ya. Tek başıma cidden zorlanıyorum. Ulan alacağız dedik, 4-0 yenildik, iyi mi ya? Gelin buraya. Oğlum bu adamlar nasıl geliyor böyle atıyor ya? Bizde niye hiç iş yok? Ne oldu kardeşim, kaçamadınız mı? Gel buraya sen de. Gel buraya. Oğlum top duruyor orada top. Anasını satayım. Tek başıma mı oynayayım ya? Bak biz atıyoruz geri çıkıyor lan. Yemin ederim bu oyundan nefret ediyorum arkadaş. Arkadaş ya bu etkinlikleri illa tek başımıza kazanamayacak mıyız biz ya? Ben anlamıyorum ki. Çok sinirimi bozuyorsunuz ya. Şu Lou'yu var ya, bir Lou'yu tutamıyorlar ya. Vallahi arkadaşlar sinir krizi geçirmemek için şu an sakinliğimi korumaya çalışıyorum kanka. Görmüş olduğunuz gibi 5. aşamaya kadar gelebildik. Yani ben böyle etkinliklere artık ant içeceğim kanka, takımsız girmeyeceğim yani ya. Ya arkadaş hiç mi solo bir şey yapamayacağız ya? Görüyorsunuz kanka o kadar maçı satıyorlar ki. Bizim çektiklerimiz dışarı, onların attıkları sayı oluyor. Tamam kardeş oynamayı bilmiyor olabilirim de. Ulan yanıma gelen oynamayı bilsin ya. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Vallahi çok sinirlendim. Uzatmak istemiyorum yani. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.